Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Düzce Milletvekili Sayın Ayşe Keşir konuşacaklar. Süreniz üç dakikadır. Buyurun Sayın Keşir.
Sayın Başkan, Yüce Meclis'in değerli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. C H P'nin grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Tabii bu konu son derece önemli, siyasi hamaset ve bağnazlıkla da ifade edilemeyecek, dar bakışla da e, yaklaşılamayacak kadar da önemli bir konu. Burada konuşurken bilimsel verilerle aslında konuşmak lazım. Bu konunun uzmanları ne diyor, onları dinlemek lazım. Tüm dünyadaki nüfus etütlerinde nüfus çalışan e, verilerde şunu çok net bilinir. Doğurganlık hızı iki nokta birin altına düştüğünde nüfusun gençleşmesi durur. Bu kritik bir eşiktir ve bu uluslararası bir eşiktir bu. Bir diğer kritik eşikte doğurganlık hızı bir nokta dokuza düştüğünde tekrar geri döndürülmesi zor bir eşiğe gelinmiş olur. Geri döndürülmesi neredeyse imkansızlaşır. Bunu ben söylemiyorum. Bunun AK Parti'nin e, siyaseti söylemiyor. Bunu uluslararası veriler ve bu alanı çalışan uzmanlar söylüyor. Öncelikle bunu bir koyalım kenara. Gelelim e, Türkiye verilerine. Türkiye bugün bir nokta elli bir doğurganlık hızıyla ilk defa O E C D ülkelerinin ortalamasının altına düşmüştür. O E C D ülkeleri ortalaması bir nokta elli sekizdir. Ve ilk defa Türkiye bir nokta elli bir ile O E C D ülkelerinin ortalamasının altına düşmüştür. E, nüfus konusu memleketin geleceği, memleketin bekası kadar da önemli bir konudur. Bunu konuya tekrar söylüyorum. Bağnazlıkla, siyasi yobazlıkla yaklaşarak çalışabileceğimiz bir konu değil. Bu konuyu çalışırken multidisipliner, sadece siyasetin tek başına karar vereceği bir konu değil, multidisipliner bir yaklaşımla ele almak gerekir. Bunu da buradan özellikle ifade etmek isterim. Biraz e, Avrupa örneği hızlıca vermek istiyorum size. Bakın Fransa örneğini vereyim. Fransa bin dokuz yüz doksan dört yılında bırakın bir nokta elli biri bir nokta yetmiş üçe düştüğünde bunu bir memleket meselesi olarak ele aldı ve Fransa'nın çocuğa ihtiyacı var sloganıyla, sloganıyla bir kampanya başlattı ve kadının istihdamda, kadının çalışma hayatındaki teşvikleriyle bu, daha sonra bunu iki nokta birin üzerine çıkardı. Bir parça Fransa örneğini inceleseydiniz nüfus artışıyla ilgili yapılan teşviklerin kadın istihdamına da katkı verdiğini görecektiniz. Ama e, bu dediğim gibi bu bilimsel bir yaklaşımı gerektirir. Bir cümlede şunu söylemek istiyorum. E, Cumhuriyet kadının Cumhuriyet kazanımlarından bahsederken gerçekçi olmanızı istirham edeceğim. Üniversite kapılarında kadınları bekletenler kadınların Cumhuriyet kazanımlarından bahsedemezler. Bugün üniversitelerde kız çocukların okuma oranı yüzde elli bire ulaşmıştır. Kamuda kadın istihdamı yüzde kırka ulaşmıştır. Bugün hakimlerin yüzde kırk altısı, öğretmenlerin yüzde altmışı kadındır. Bu da AK Parti'nin kazanımıdır. Cumhuriyet kazanımlarının en hakiki şekilde devam etmesidir. Heyetimizi saygıyla
Teşekkürler Sayın Keşir.